Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün YKS öğrencisinin bir gününü göreceksiniz. Bugün yapacaklarımdan kısaca bahsedecek olursam, bugün zaten çok az bir şeyim var. Yani çok fazla yapacağım bir şey yok. Çünkü bugün TYT denemesine gideceğim. Özdebir denemesine gideceğim dershaneye. Normalde benim denemem dündü, Özdebir denemem. Ama dünkü denemeye katılamadım. Bugün katılacağım. Zaten bugün Özdebir'in son günü. Yani bir gün daha vardı katılmak için. Bugün Özdebir'e gideceğim. Sabah oran orantı çalıştım. Videosunu izledim, testini çözdüm. Eve geldikten sonra da TYT denememin analizini yaparım. TYT denemesinden sonra aslında kütüphaneye gideyim diye düşündüm ama gerek yok bence. Çünkü bir tek 12 edebiyat çalışmam var. Ben açık lisedeyim bu arada. Beni ilk defa bu videodan görüyorsunuz. Açık lise öğrencisiyim. Son sınıftayım. O yüzden 12 edebiyat çalışmam gerekiyor. Sadece 12 edebiyat olduğu için de kütüphaneye gitmeye gerek duymadım açıkçası. Hani evde de çalışabilirim geldikten sonra. Bu şekilde çok uzun bir video olmaz büyük ihtimalle bu video. Çünkü yapacağım <laughs> çok şey yok. Bu yüzden kısa bir video olacak ama güzel olacağını düşünüyorum. Umarım Özdebir güzel geçer. O şekilde yani arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bu arada YKS başvurularınızı yaptınız mı? Bugün son gün. Yani bu videoyu attığımda büyük ihtimalle ya bir gün geçmiş olacak ya da son dakikalar falan olacak akşama atarsam. Benim şöyle bir sıkıntı oldu. Aslında ben başvurumu yaptım ama şöyle bir talihsizlik geldi başıma. Normalde ben kimliğimdeki fotoğraf kullanılıyordu benim ÖSYM ekranımda, ÖSYM sayfamda işte. Ben kimlik fotoğrafımı değiştirmeyi hiç düşünmedim. Çünkü LGS zamanında değiştirmiştim. O yeni kimliğimi ilk çıkardığımda. Çok yüzüm değiştiğini düşünmediğimiz için değiştirmedik yani değiştirmeyecektik biz. Sonra son bir hafta kala herkes hayır 4 yıl süresi var, 4 yıldan sonra değiştirmeniz gerekiyor falan filan dedi. Ben de şimdi ilk defa sınava gireceğim, ilk defa deneyimlediğim bir şey olduğu için hani dedim ki aha böyle bir şey mi var? Değiştirelim o zaman. Ama son bir hafta kalmıştı ve biz bu perşembe günü değiştirdik. Bugün pazartesi son gün. Biz perşembe günü değiştirdik. Kimlik başvurusuna gittik yani. Ve çok az zaman kalmıştı. Bir de şöyle bir durum oldu. Fotoğraf benim önceden açık lise için çektirdiğim bir biyometrik fotoğrafım vardı. Onu götürdük. Zaten yani üzerinden 4-5 ay geçti geçmedi yani. Onu götürmüştük. Kimlik başvurusu yaptığımız yerde çalışan bize demişti ki hani bu kabul olmayabilir.
Ne?
Kabul olmazsa çok sıkıntı olurdu bu arada. Çünkü kabul oldu Allah'tan ama <laughs> merak etmeyin.
Kabul olmasa çok sıkıntı olurdu çünkü zaten Perşembe günü kabul olup olmadığı mesajı Cuma günü gelecek ve biz ne ara randevu alıp gideceğiz. Yani mümkün değil, yetişmezdi yani. Allah'tan kabul edildi. Ama şu anda da şöyle bir sıkıntı var. Bana geçici kimlik kağıdı veriyorlar ya, onu verdiler. Şu an ÖSYM ekranımda fotoğraf bilgileri kısmında o geçici kimliğin, yani geçici kimliğin son bulduğu bir tarih var ya, örneğin hani aldıktan 2 hafta sonra falan oluyor ya. Şu an Mart'ın 15'ine kadar mı ne geçerlilik süresi var. Ve umarım da, kimlik elimize gelene kadar değişmeyecek bu süre. Kimlik elimize geldikten sonra 10 yıl kadar bir süresi olacak. Ama şu an kimlik elime hala gelmedi. Eğer bugün gelirse o kadar isterim ki bugün gelmesini. Bugün yenilenir büyük ihtimalle. Ama gelmezse umarım o geçerlilik tarihi yenilenir. Yoksa çok büyük sıkıntı olacak. Ne olacak onu da bilmiyorum olmazsa. <sighs> Öyle bir sıkıntı. Umarım kötü bir şey olmaz arkadaşlar. Bir de ben sonra ne öğrendim? Benim o eski kimliğimin fotoğrafı gayet geçerliymiş. Eğer kimliğinizin fotoğrafını kullanıyorsanız 10 sene süresi varmış onun. Benim 4 sene mi 5 sene mi ne geçmişti. Yani süresi varmış meğer. Ben insanlara aldanıp işte acemiliğime denk geldi biraz arkadaşlar. Yani neyse, umarım bir sıkıntı olmaz. Bir sıkıntı olmasın da yani gerçekten başka bir şey istemiyorum. O şekilde yani çok konuştum. Şimdi hemen Özdemir'e gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Geldim dershaneye. Şimdi denemeden çıktım. O kadar rüzgar var ki başörtüm bozuldu. Denemeden çıktım şimdi. Denemeyi yorumlayacak olursam sonra yorumlayayım ya, yolda yorumlamayayım. Denemeden çıktım, şimdi eve gidiyorum. Geldim şimdi eve ve size denemeyi yorumlayacağım. Deneme genel olarak çok güzeldi ya. Ben sevdim yani. Özdebir olmasına rağmen çok güzeldi. Bir de bugün açıklanma ihtimali var cevapların. Umarım bugün açıklanır. Şimdi denemeyi genel olarak söyleyecek olursam bence deneme güzeldi. Biraz önyargılı başlıyorum Özdebir'e. Bu yüzden hani biraz şey geçiyor. Hani her şeye önyargılı baktığım için örneğin matematiğini çok çözemiyorum. Çünkü neden, zor olacak gibi bir algı var kafamda Özdebir. Ama bu Özdebir güzel geçti. Özellikle Türkçesi çok güzeldi. Yani Türkçe'de çok düşük yapacağımı düşünmüyorum. Ya yaptığım gibi ya da çok çok iyi yapacağım. Öyle yani, Türkçesi güzeldi. Sosyali çok zordu. Gerçekten sosyal o kadar zordu ki özellikle coğrafya ve felsefede aşırı zorlandım. Tarih yine ortalamaydı. Din de fena değildi ama coğrafya ile felsefe gerçekten zordu. Felsefe paragraftı ama paragrafları çok yoğundu yani. Hep ikilemde bırakacak paragraflarda. Koko ne yapıyorsun? <laughs> Ay her yeri tüy yaptım Koko. Nerede kalmıştım? Evet dur bekle, matematiği anlatayım. Matematikte kalmıştım. Matematik genel olarak güzeldi. Matematikte uzun zaman sonra en yüksek işaretlediğim deneme oldu. Yani en fazla işaretlediğim deneme bu deneme oldu. Matematikte daha yüksek işaretliyordum ama uzun zamandır bu kadar yüksek işaretlememiştim. Ama bu aşırı kolay olduğundan değil büyük ihtimalle. Ben geçen denememde çok güzel matematik yapmıştım. Hani benim için iyi olan bir matematik yapmıştım. Ondan sonra hani matematiğe olan bakış açım yapıyorum ben gibi olduğu için bu denemede onun şeyini gördüm aslında. Hani çünkü her soruyu çözmeye çalıştım. Normalde ben her soruyu atlamam. Hani bakarım bir hangisi çözülebilecek gibi. Ondan sonra onu çözerim. Ama bu denemede öyle yapmadım. Bu yüzden daha çok işaretledim matematik. Umarım doğru çıkar. Birkaç tane emin olmadığım var ama bakalım. Fen aşırı zordu bence. Çok bilgiydi. Ben normalde fen çalışmıyorum şu anda. Sözelciyim ben, beni bilmiyorsanız. Çok fen çalışmıyorum şu anda. Hani sonlara doğru hani bu garanti konular kampı var ya, onu izlemeyi düşünüyorum. Size de söylerim zaten ne zaman izleyeceğimi ama şu an açık lise sınavlarım var. Ondan sonra izlemeyi düşünüyorum. Yani şu an genel olarak çok fen çalıştığım söylenemez. Ama 2-3 tane yapmaya çalışıyorum. 2-3 tane değil mi? Hani bir 10 tane yaklaşık işaretliyorum. Hani doğru çıkan oluyor, çıkmayan oluyor ama 2-3 net geliyor yani geldiği kadar. Bu denemede 4 tane işaretleyebildim sadece. O kadar zordu ki yani çok bilgiydi yani. Hiç hani çıkaramıyordum bir şey. Hiç eski bilgilerimle yapamadım, çözemedim. 4 tane işaretleyebildim. Umarım 4'ü de doğrudur. Hani bana iyi bir net <laughs> getirir ama çok işaretleyemediğim için çok da bir beklentim yok açıkçası fenden. Ne oldu? <laughs> Hadi konuş konuş söyle. Söyle ne söyleyeceksen. Ne oldu? Arkamda ben konuşurken konuşuyordun. Şimdi niye konuşmuyorsun? Konuş şimdi de. Ha, utandı. Ben şimdi biraz dinleneceğim açıkçası. Çünkü yoruldum yani dershaneye git gel. Oy. Şimdi Ramazan için süsleme yapacaktık. Onu bu videoda yapayım diyorum. Çünkü bu videoda yapacak başka bir şey yok. Ne oldu? Onu da bu videoda yapalım diyorum. Onu da göstereceğim size. Sonrasında da 12 edebiyat çalışacağım. Sonra da günü bitiririm zaten. Umarım sonuçları yani cevapları açıklanır. Onu da kontrol ederiz. Şimdi size süslemelerimizi göstereceğim. Bunlar geçen seneden kalma. Aslında biz geçen sene süsledik ama geçen seneden sonra atmadık. Çünkü bu sene de bunlarla süslenebilir. Çünkü zarar görmediler. Şimdi açacağım. Bunların isterseniz linkini de bırakabilirim ben. Geçen sene de bırakmıştım Instagram'dan ama isterseniz buraya da linkini bırakabilirim açıklamalara.
Bu şekilde. Geçen sene astığımız yere asacağız. Şu şekilde şuraya asmıştık geçen sene. Yine oraya asarız. En güzel yer orası. Bu hoş geldin Ramazan yazıyordu galiba, yanlış bilmiyorsam. Evet, hoş geldin Ramazan yazısı. Şöyle şeffaf ve böyle altın sarısı mı kahverengi mi ne, öyle değişik renkte balonlarımız var. Bir de şeffaf. Bir de şöyle pullarımız var içine koyduğumuz. Bunları da şişireceğim. Bir de ışığımı da göstereyim size. Işığım çok tatlı ya. Bakın bir böyle oluyor, bir böyle oluyor, bir de böyle oluyor. Şu şekilde. Bu Ramazan yazımız. Kötüydü. Bu da hoş geldin yazısı ama şu an biraz değişik gözüküyor. Ay ne yapıyorsun? Şu an biraz değişik gözüküyor. Asınca daha güzel gözükecek. Yazıyı astım. Bu şekilde oldu. Şuraya çok büyük sarı gözüküyor orası. Çünkü oranın boyası kalkmıştı diğer şeyi çıkarırken. Asla tutmadı yani. Yapıştırıyorum, boyayla birlikte geri geliyor. O yüzden orası biraz şey oldu ama griye boyayacağım zaten ben o sarıları olduğu kadar. Ama bu şekilde. Işık falan takınca çok belli olmuyor zaten. Evet, tamamladık. Şu an şey olduğu için çok belli olmuyor ama çünkü ışık vuruyor. Karanlıkta daha güzel duruyor. Size karanlıkken de nasıl durduğunu göstereceğim. Ama genel olarak böyle oldu. Geçen senekinin aynısını yaptık. Bu şekilde yani. Arkadaşlar cevap anahtarını açıkladılar. Baktım. Türkçem daha iyi bekliyordum ama çok kötü gelmedi. Hani ortalama diyeyim. Hani çok fena değildi ama daha iyi olabilirdi Türkçe. Sosyalim beklediğim kadar kötü gelmedi. Ben bayağı yanlış bekliyordum. Ama o kadar yanlış gelmedi. Hani yaptığımın, yani kötü yaptıklarımdan benim sosyalim daha yüksekti. Yani o gibi değil, onun gibi değildi. Daha yüksek yapmıştım geçen denememde. Matematikte yaptıklarımın 3 tanesi yanlış çıktı. Bu yüzden çok üzüldüm. Keşke ona bir tanesini de değiştirmiştim yani. Onu değiştirmeseydim 2 yanlışım çıkacaktı sadece. İşaretlediklerimden tabii, boşlarım hariç. Fenden de biyolojide 3 tane yapmıştım. 3'ü de doğru çıktı. Bir tane de kimya yapmıştım. O yanlış çıktı ama. Olsun, yine fena değil. Biyoloji sonunda bir 3 tane biyoloji yaptım ve doğru çıktı. Hep biyolojide yanlışlarım çıkıyordu benim. Yine bu şeyde hallettik. Genel olarak netim geçen netimle aynı. Böyle 0.25 falan oynamış. Onun dışında aynı netim. Umarım daha da iyi olur ama mutlu etti beni bu deneme. Keşke Türkçem bir tık daha iyi olsaymış ve o matematikteki yanlışı yapmasaymışım. Sosyal çok zor geçmesine rağmen yine iyi geldiğini düşünüyorum. Türkçe bir tık daha iyi gelebilirdi ama olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi ben yanlışlarıma bakacağım, neden yaptığımı vesaire onlara bakacağım. Sonra da edebiyat çalışmayı düşünüyorum. O şekilde yani. Soruyu geçen cumartesi hoca anlatmıştı. Hatta birkaç kere anlattı yani.
Ve ben yine yanlış yaptım ya. <laughs> Gerçekten şaka gibi. Akşamki halini göstereceğim demiştim. Böyle karanlıkta daha hoş duruyor. Çünkü hani ışıklar daha belli oluyor. O yüzden daha güzel duruyor. Yani bu şekilde daha çok kendini gösterdi. Işıklar falan belli olmuyordu ilk astığımda. Ama bunda güzel duruyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Günüm genel olarak böyleydi. Güzel geçti, verimli geçtiğini düşünüyorum. Şimdi biraz daha edebiyat çalışacağım ama videoyu geç olmadan atmak istediğim için videonun kapanışını yapıyorum. Biraz daha edebiyat çalışıp bitireceğim günümü bu şekilde. Vlogların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.